Selam arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle Avengers Doomsday'in yeni fragmanını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Avengers Doomsday fragmanları böyle filmi anlatmak yerine bize hangi karakterlerin geri döndüğünü ya da hangi karakterleri filmde göreceğimizi veriyor. İlk iki fragmanda Steve Rogers ve Thor'u gördük. Bakalım bu sefer kim ekibe geri dönüyor veya kim dahil oluyor, bunu göreceğiz. Ee, yaklaşık bir saat önce çıktı. İzlemedim. O sırada yemek yiyordum. Dedim ki sizin karşınızda izleyeyim. Çok fazla karakter göreceğimiz bir film olacak ama gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Kimi göreceğimizi bilmiyorum. Hadi açıp izleyelim hemen. Evet arkadaşlar, şu an fragmanı karşıma açtım. Karşınızda izleyeceğim. Fragmanın süresi bir dakika sadece. Yani evet, yine bir karakter ya da karakterleri göreceğiz. Hadi başlatalım.
Ölüm hepimizi er geç bulur. Emin olduğum tek şey bu. Sorulacak soru.
Xavier School yazıyor. Yani X-Men ekibini göreceğiz büyük ihtimalle. Ee, şu an istediğim bir şey var arkadaşlar. X-Men ekibini çok seviyorum. Yani X-Men'i izlemek bana çok büyük keyif veriyor. Çocukluğumdan beri belki de Avengers'ı izlemekten çok X-Men'leri izlemekten keyif alıyorum. Şu an istediğim şey şu. Evet, X-Men'leri çok seviyorum ama ilk X-Men'ler çok ayrı bir yeri vardı. Yani gençliklerini izlemeyi de seviyorum ama işte Magneto'nun, Profesör Xavier'ın yaşlılıklarını izlemek bana daha çok keyif veriyordu. Umarım o hallerini görürüz diyorum ve devam ediyorum.
Sorulacak soru ölmeye hazır mısın değil. Asıl soru gözlerini yumduğunda kim olacaksın?
X-Men, Avengers Doomsday ile dönecek.
Arkadaşlar şimdi fragmanı izledim, bitirdim. Tüylerim diken diken, tepkilerimi zaten gördünüz. X-Men ekibi Avengers Doomsday'de geri dönüyor. Bunu zaten biliyorduk. Ama canlı kanlı fragmanda, onların fragmanını izlemek çok mutlu etti. Ve dediğim gibi yaşlı hallerini görmek böyle tüylerimi diken diken etti. Yani onlarla büyüdüm. X-Men'i onlarla tanıdım. X-Men'i onlarla sevdim. <sighs> Şu an çok mutluyum. Bilmiyorum, çok konuşabileceğim bir şey yok yine çünkü karakter karakterleri gördük sadece. Scott'ı gördük bu arada. Scott'ın yine üzgün olduğu bir sahneyi gördük.
Bu küçük bir filme bakış olabilir çünkü e, Scott normalde hani sakin ve şey bir karakter, böyle çok fazla tepki vermeyip şey yapan bir karakterken burada bayağı çığlık attığını, çıldırdığını gördük. Demek ki sevdiği birini kaybediyor ya da bir şey oluyor o sahnede. Gerçekten heyecanla bekliyorum. on bir ay kaldı. on bir ayı böyle su gibi akıp geç, geçse keşke. Çünkü şu ana kadar üç fragman geldi ama beni en çok heyecanlandıran bu oldu. Hani tam Steve Rogers'ı da çok severim. Thor zaten. Ama X-Men ekibinin geri dönmesi beni çok mutlu etti. Ee, yeni fragmanı da büyük ihtimal haftaya verirler. Çünkü neredeyse haftalık olarak bir fragman çıkartıyorlar. Siz X-Men ekibini görmekten memnun musunuz? Yaşlı hallerini görmekten memnun musunuz? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videom bu kadardı. Instagram'a gelin, orada detaylı detaylı konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.